otuz üç kişinin hayatını kaybettiği katliamın bugün görülen duruşmasının detaylarını Avukat Serdıl İzol ile konuşacağız. Merhabalar Sayın İzol, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sayın İzol, buyurun.
Bahsettiğiniz gibi, buyurun, buyurun. Bugün Suruç davasının on sekizinci celsesiydi. Ee, bir dahaki celse yirmi yedi Mayıs'a ertelendi. Şöyle bir durum vardı. Zaten sizin gündeminizde olan pek çok yayın yaptınız. on iki Ocak'ta e, MİT operasyonuyla e, yakalanan ve tutuklamaya sevk edilen ve tutuklanan Azo Halaf Süleyman El Aggal vardı. Bu bizim için önemli bir gelişme aslında. İçişleri Bakanlığı bu konuda bir açıklama yapmıştı. Ama dosyanın avukatları olarak, e, katılan vekilleri olarak ve e, mağdur aileleri olarak hiç duruşmayı başından beri takip eden e, taraf olarak hiçbir şekilde bu dosyada e, bu şahsın e, adını sanını duymamıştık. Bugün duruşmada bu talepte bulunduk. E, yani her gün dosyaya gelmeyen yeni belgelerle karşılaşıyoruz. Yani eğer Suruç ve Sultanahmet katliamının bombası, bombalarını temin eden bir şahsın e, varlığı söz konusuysa mutlaka bizim dosyamızda ilk aşamadan beri soruşturma aşamasında yer alması gerekir. Ama hiçbir şekilde biz bugüne kadar bu şahsın ismini duymadık ve böyle bir önemli bir dosyada hiçbir şekilde e, dosyanın içine gelen bir belge yoktu. Bunun talebinde bulunduk. Bu belge geldikten sonra şahsın ifadesini biz basından öğrendik açıkçası. Yani böyle bir dosyada vahim bir durum aslında. Basından e, böyle bir dosyanın içeriğinde önemli bir faili, iştirakçısı olan bir şahsın e, biz e, basından öğrenmemiz biraz e, garip bir e, durum aslında.
Sayın İzol, basından öğrendiğinizi söylüyorsunuz. Siz bu davanın müdahil avukatlarındansınız. Bu e, ifadeler, sözünü ettiğiniz belgeler dosya davasına girmeden önce mi basına veriliyor, yoksa dosya davasına giriyor, sizin haberiniz yok, vekillerden önce e, basın mı öğreniyor ya da sızdırıyor?
Ya şöyle bir durum var. Dosya hiçbir şekilde giren bir şahıs değil. Ee, bir gelen bir bilgi de yok. Biz soruşturmanın ilk aşamasından bir avukat meslektaşlarımızla birlikte hep birlikte takip ediyoruz. Yani soruşturmanın ilk gününden beri öyle bir şahsın isminin varlığından haberimiz bile yok. Yani bu dosyanın neresinde olduğunu da açıkçası bilmiyoruz. Yani sizinle birlikte biz de basından İçişleri Bakanlığı bir açıklama yapınca öğrenmiş bulunduk. Ne ifadesini gördük.
Peki bunun anlamı nedir Sayın İzol?
Yani şöyle bir şey, yani bizim bilmediğimiz bir gölge dosyanın olduğu kanaatindeyiz. Şöyle anlatmak istiyorum. Ankara Gar katliamını takip ediyoruz. Kararlarını da inceliyoruz. Oraya gelen belgeleri de meslektaşlarımızla dosyanın içine gelen belgelerden öğreniyoruz. Mesela Ankara Gar katliamında gelen belgelerle Urfa Suruç katliamı dosyasına gelen belgeler arasında farklılık var. Mesela biz İlhami Bali'yi soruyoruz. Bize gelen cevapla, gelen yazı cevabıyla Ankara Gar katliamı dosyasına gelen cevap arasında fark var. E şimdi altı yıl süren bir e, katliam dosyası var. Birçok savcı değişti soruşturma aşamasında ve birçok heyet değişti. Urfa beş Ağır Ceza Mahkemesi e, heyeti değişti, başkanlığı da dahil olmak üzere. Yani bu süreç içerisinde yani siz de yakından takip ediyorsunuz, kamuoyunu ilgilendiren bir şey, bir dosya ve e, üç buçuk yıl sonra olayın, katliamın öncesi ve sonrasına ait beş saatlik bir görüntü eksik. Ve bunların e, sorumluları kim, neden kesildiğini bilmiyoruz. Dosyamızda e, bir canlı bomba var. Şeyh Abdurrahman Alagöz, yani yargılanan şahıslar arasında. O ölü. İlhami Bali altıncı yılına giriyor. Firari. Deniz Büyükçelebi altı yıldır ortada yok. Ankara Gar katliamı ve birçok IŞİD saldırısının sorumlusu İlhami Bali ile Deniz Büyükçelebi halen firari, yakalanmamış durumda. Bir dosyada sanık var, o da Yakup Şahin. Yakup Şahin de tutuklu. Hiçbir şekilde e, Urfa beş Ağır dosyası önünde yüz yüzelik ilkesine rağmen, bütün taleplerimize rağmen her duruşma ısrarla ailelerin ve avukatların talebiyle duruşma karşısına getirilemedi. Şöyle bir durum var. Bugün yine talebimiz reddedildi duruşmaya getirilmesi yönünde. Ancak o da pandemi nedeniyle reddedildi. Ama pandemi de olmasaydı bugün yine talebimiz reddedilecekti. Yani altı yıllık bir dosya var ve dosyanın içerisinde canlı bombadan sorumlu Şeyh Abdurrahman Alagöz ölü, iki sanık firari, bir sanık tutuklu ama mahkeme önüne getirilemeyen bir sanık. Gelen belgeler eksik ve dosya hakkında biz takip etmemize rağmen dosya hakkında yeni gelişmeler olduğu zaman bizden önce e, dosyanın mahkeme heyeti de ve avukatları da bilmediği halde bu dosyanın failleri veya bir şekilde iştirak edenler e, hakkında bilgi sahibi değiliz. Ve bunun da sebebini kamuoyu takdirine bırakıyoruz.
Yeni bir yeni gelişmeler var dava dosyası konusunda.
Buyurun.
Talepleriniz, uzun bir aradan sonra bazı talepleriniz kabul edildi. Bunlar hangileri ve nasıl değerlendiriyorsunuz kabul edilmelerini?
Şöyle bir şey, e, İlhami Bali ile Deniz Büyükçelebi hakkında kırmızı bülten çıkarıldı zaten e, duruşmadan önceki taleplerimiz de kabul edildi. Ancak şöyle bir durum söz konusu. E, Azo Halaf Süleyman El Aggal eğer bu dosyanın içerisine giriyorsa ve e, bu dosya hakkında bomba temin ettiğini veya e, faili olduğu belli ise mutlaka başka bağlantıları olduğunu düşünüyoruz. Yani mesela basına yansıyan ama bizim bilmediğimiz Mahir El Aggal'dan ta- talimat aldığını söylüyor. Yani bu da basından bizim bilgimiz. Ancak dosyanın içerisine girdiğinde e, sorumluları hakkında veya işbirlikçileri hakkında bir bilgi sahibi olacağız. Ama önemli olan şu, yani biz dosya içerisinde avukatlar olarak, katılanlar olarak, mağdurlar olarak yani otuz üç düş yolcusunun anısını e, yaşatmak ve e, buradaki sorumluların herkesin ceza, e, parmağı olan herkesin ceza almasını istiyoruz. Ve ilk günden beri söylüyoruz. Yani biz soruşturmanın aşama, ilk aşamasından beri e, sunduğumuz deliller, dilekçeler dikkate alınmış olsaydı Ankara Gar katliamı olmazdı. Çünkü iki bin on üç yılından beri IŞİD üyeleri e, bu barbar örgütün bir çay ocağında yapılandıkları, hücre evinde e, toplantılar yaptığı, derneklerde görev aldıkları e, dosyalar içerisinde mevcut. Ankara Gar katliamı dosyasında da mevcut, Suruç katliamı dosyasında da mevcut. Yani önlem alınabilirdi. Sorumluların burada büyük kusuru var, yetkililerin büyük bir kusuru var, e, yapılan ihbarlar var ama ancak hiçbir şekilde dosya üzerinde e, katliamları önlemek açısından bir e, adım atıldığını düşünmüyoruz açıkçası. Yani bizim dosya içerisinde e, mesela örneğin Deniz Büyükçelebi'nin eşi Şengül Büyükçelebi MİT operasyonuyla yakalanıp Türkiye'ye getiriliyor ama Suruç katliamının bir numaralı sanığı olan e, bir şahsın eşine, örgüt üyesine, terör örgütü üyesine Suruç katliamı hakkında bir soru sorulmuyor. Tabii tanık olarak dinledildiğinde terör örgütüyle bağlantılı olduğu açık ve net belli ama verdiği bilgiler açısından Suruç katliamı ile ilgili verdiği etkin pişmanlık hükümlerinden yararlanmak kaydıyla ama bilgi, verdiği herhangi bir bilgi yok.
Bir sonraki duruşma yirmi yedi Mayıs'a ertelendi. Burada neler bekliyorsunuz?
Evet.
Talepleriniz ne olacak?
Yani e, taleplerimiz şöyle olacak. E, özellikle ve en önemli olan Azo Halaf Süleyman El Aggal'ın verdiği ifade konusunda taleplerimiz değişecek muhtemelen. Yani o soruşturma aşamasında bulunduğu dosyanın e, vermiş olduğu beyanlar doğrultusunda taleplerimiz olacak tabii ki. Yani hiçbir şekilde bu dosyanın e, sürüncemede kalması veya maddi gerçekliğin ortaya çıkmaması konusunda şüphemiz yok açıkçası. Çünkü biz adalet arayışımızdan hiç vazgeçmeyeceğiz.
Sayın İzol, son olarak şunu sormak isterim size. Bu tür davalar çok uzun yıllara yayılıyor. on yıl, on beş yıl, yirmi yılı bulan davalar var. Davaların bu kadar uzaması, duruşmaların bu kadar yayılarak devam etmesi hem hukuk üzerinde hem aileler üzerinde nasıl etkiler bırakıyor?
Ya şöyle bir durum var. Yani eğer soruşturma ve kovuşturma etkin yürütülürse zamanın e, bir sıkıntı olacağını düşünmüyoruz. Ancak bizim istediğimiz belgelerin gelmeyişi, dosya eksik bilgilerin iletilmesi açısından böyle bir durum söz konusu. Yoksa Ee, mahkeme heyeti, yani mesela bu duruşma önemli, iddia makamına mütalaa için dosyayı tevdi etti ama dosyada birçok eksiklik var yani. Eksik, bu eksikliklerle karar verilmesi durumunda yani bizim taleplerimiz kabul edilmeden e, delillerin ortaya çıkmasında e, bir anormallik oluşacak ve e, dediğim gibi yani eğer gerçek ortaya çıkacaksa zamanın önemi tabii geciken adalet adalet değil de ama şöyle bir durum da var. Yani eksik belgelerle, eksik araştırmalarla yani iki firari sanık bir canlı bomba tutuklu sanıkla bu dosya yürütülemez. Buradaki bütün sorumluların yargılanması lazım. Bütün sorumlular yargılanana kadar yetkililer de dahil olmak üzere bu işte faili, iştirakı olan herkesin yargılanması gerekir ve cezasının alması gerektiğini düşünüyoruz. Yani birçok yerde IŞİD dosyalarının, katliamlarının olduğu dosyalar mevcut. Hepsinde bu problemler var. Ama burada bir eksiklik var açıkçası. Şöyle bir durum. Bizim hiçbir şekilde taleplerimiz doğru düzgün cevap alamıyoruz. Bunun giderilmesi için elimizden geleni yapacağız.
Avukat Serdıl İzol, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun.
Kolaylıklar dileriz.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, bültenimizin sonuna geldik. Yayınımız Ekokritik ile devam.